Evet, merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle bir Rubik videosu çekeceğiz. Bugünkü videomuzda Mefferts Pyraminx videosu çekeceğiz. Gerçekten çok zaten benim de beğenmiş olduğum bir küp. Şimdi biz bugün bunu çözeceğiz. Yani çözüm değil aslında, inceleme yapacağız. Son bir tane de çözüm yaparız hatta. Daha yeni geldi zaten. Unboxing'ini çektim. Onu zaten paylaşacağım inşallah bugün. Şimdi başlayalım. Bu ne? Matematik ödevi. Buradan Dilek Zırh'a selamlar. Aha da ödev. Aha. 30 bilmem kaç sayfa. Oturdum bugün işi gücü bıraktım bunu yaptım ya. Olmaz ki. Küpümüz burada. Ben karıştırdım. Neredeydi ya? Altta kalmış neyse. Pyraminx. Neredeydi ya? Bu arada bakın şurası çok önemli. 7-99 yaş arası. 100 yaşındaki dedelerinize falan varsa oynatmayın. Oynatmıyoruz. Yok getir torunum ben bir bakayım falan derlerse bakmayın. Mefferts ama Recent Toys satıyor. Yani markası Mefferts ama satıcısı Recent Toys. Sonunda bu arada Cuma günü, bu Cuma günü 3 adet yeni küpüm geliyor. Ayrıca Rubik's küp tişörtüm de geliyor. Gelecek küpler ise neydi? 2x2, 5x5, bir de neydi? Rubik's Revolution gelecek. Revolution zaten Türkiye'de yani çok az satılan bir küpmüş. Zaten daha yeni yeni çıkıyor Türkiye'de. Çok hoş bir küp. Altı modlu falan dönmüyor ama çok değişik bir şey işte. Onunla yapacağız. Bir de işte erimiş küp şeklinde bir tane tişörtüm geliyor. Tişört değil aslında, uzun kollu. Yarışmada giyeceğim. Evet. Tamam. Dün de ben bir tane öyle deneyeyim dedim. Bunu da Ömer Dartıcı diye sevdiğim bir arkadaşım verdi bana. Yarışmaya çalışayım diye vermiş. <laughs> Sağ olsun, buradan ona da teşekkürler. Vallahi bugün herkese selam gönderiyorum. Kendi stickerlarımı yapıyorum. Öyle işte özel sticker'a başladık. BA yani Burak Alanyalıoğlu. Burada da My Cube Sunday. Bayağı da sağlam ha. Yani çıkmıyor. Kazıdım mıydı yani. Böyle sağlam iş yaparım ben. Şey yaptım. Göstereyim.
Orada da bir fen ödevi faciası yaşadık. Bunlardan aldım. Bunlardan aldım. Bunlara basıyoruz. Ya ama gerçekten çok özenle yapıyorum. Yakında belki başlarım ya öyle millete özel logo falan. Vallahi ben de büyüyünce İskender Aznavur gibi olmak istiyorum. Böyle yurt dışından kargolar falan filan. Öyle millete satmacılar eğlenceli oluyor ya. Hem eğlenceli hem millete yardımcı oluyoruz. Yani çünkü yurt dışından getirtilemiyor yani. Bazı küpleri insan tek başınayken getirtemiyor. Yani iyi oluyor. İyi bir şey. Hem sen de kâr etmiş oluyorsun. Hemen de şunu. Vay mübarek neymiş be. Aldığımda daha küçüktü. Kullandıkça artıyor. Kaan'a buradan bu arada bir mesaj göndereyim. Selamını unutmadım. Göndereceğim. Kaan diye okuldan bir arkadaşım var da selam istedi. Ama onu bu videoda göndermeyeceğim. Yarışma videosuna göndereceğim. Bütün videoları çekeceğim. İskender Aznavur'un, Can Güç Yener'in, herkesin videosunu çekeceğim. Şimdi küpümüz bu şekilde. Çözümü inanılmaz basit. Zor gibi gözüküyor olabilir ama insana aslında çok basit bir küptür ta kendisi. Şimdi hemen şunu bir çözeyim. Ondan sonra biz bir inceleme yapalım. Yani nedir ne değildir, kimin malıdır kim değildir. 42 sene önce yapılmış herhalde. Yani bu küp değil tabii ki de. Bunun kurucusu var yani öyle yaşlı bir adam. Adı neydi ya? Yazıyordu şurada. Uwe Meffert. Uwe Meffert diye bir tane adam var. Ondan sonra bu işte gitmiş şey yapmış adam. Buraya da yazdım algoritmaları. Onu zaten çözüm videosunu yapacağız. Daha yeni geldi. Hiçbir şey bilmiyorum. Ay. İşte çözüm bu kadar basit zaten. Şimdi incelemeye geldiğimiz zaman şu köşelerin dönüşü beni çok etkiledi. Çünkü buraya attığın zaman kendisi dönüyor yani. Yani çok kolay bir dönüşü var. Şöyle bir şey var. Sanki böyle döndürürken parçalanacakmış gibi hissediyorsunuz. Ama aslında onun hızından, gevşekliğinden bakın. Yani çevirirken öyle bir his veriyor ki insana. Şu şekilde yani. Çevirirken şu pozisyondayken sanki dökülecek gibi oluyor. Ama aslında çok sağlam. Yani öyle birkaç parçalamayı denedim. Yani oluyor mu patlama falan diye de. Olmuyor. Corner katı 1 derece.
Vallahi bak. Corner cut'a bak şimdi, bak bak. Bak. 1 derece. Zorla zorla atıyor ya. 2 derece. Maksimum 2 derece. Geriyi falan sormayın. Belki kaç atıyor diye sormayın. Ha, şurada gözümün altı lan. Heh. Kutusunu da saklıyorum ya. <laughs> Şimdi birazcık biz bunu inceleyelim. İçini tabi açmıyorum. Çünkü ben açtığım zaman birleştiremiyorum. Aslında neyse yani bir sonraki videoda da gösteririz. Şimdi arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Gerçekten önerdiğim bir küptür. Zaten yarışmada da ben bu dala katılacağım. Yani bilmiyorum. Bence gayet eğlenceli geçecek yarışma. Yani çok eğlenceli bir yarışma olmasını umuyorum. Zaten benim de ilk yarışmam. Normalde ben sadece 2x2 ile 3x3'ü kırdım. Yani aman katılacaktım. İskender abiyle konuştum. Dedim değiştirebiliyor muyuz? Dedim ben Pyraminx'e de katılacağım. O da dedi ki tamam dedi. Zaten hemen 2 dakika sonra da halletti. Yani çok iyi adam ya. Hiç laf söyletir miyim? Başka söyleyebileceğim ne olabilir? Yani Mefferts zaten sevdiğim bir markadır. Hep olmasını da istemişimdir. Cuma günü gelecek küplerden biraz bahsedeyim ben. Cuma günü Rubik's Revolution dediğim bir küp geliyor. Çok değişik yani. Normal bunu Rubik's olarak düşünelim. Zaten Rubik's de. Şimdi mesela bu köşeler ve yanlar, yani şu kısımlar full parlak. Yani inanılmaz bir parlaklık var. Ama buralar, şu ortalar içine göçmüş ve parçalar dönmüyor. Böyle de bir mantık var. Hız, yani küpü hızlı çevirebilme oyunu biraz. Yani öyle hızlanma oyunu aslında biraz da. Bir dakika ya. Ben bu arada size Zanchi'nin videosunu da çekmedim zaten. Zanchi'yi de yani çekeceğim inşallah. Anam lan piramitten sonra bir değişik geliyor. Anam ne kadar küçük la. <laughs> Arkadaşlar aslında ben ATTC Küp D'yi de tanıtabilirdim de onun için özel video yapmayı düşünüyorum. Ona zaten intro hazırlıyoruz şu anda. Onun introlarıyla falan uğraşıyorum işte. Çalışıyoruz ya.
Bugünlük söyleyebileceğim bu kadar herhalde. İşte Mefferts. Zaten ben de sonuncuyu almışım. Son bir tane kalmış. Ben de onu almışım. Gayet hoşuma giden bir küp oldu. Gerçekten çok hoş bir küp. Yapısı da çok sağlam. Stickerlar zaten yakıyor. Çok aşırı yani. Muhteşem bir sticker ya. Çok kaliteli sticker he, oldu. Sticker yapmışlar. Yani kenar şuralar falan, şu siyah kısımlar var ya arkadaşlar. Onları da gerçekten çok muhteşem yapmışlar. Çok sağlam. Demir mi lan o? Demirim tırak bir şey ama. Şimdi selamlarımı söylemeye başlıyorum. Kaan'ın şimdi de söyleyeyim. O videoda da söylerim. Buradan Kaan Özer'e, Dilek Zırh'a, Tansel Gönültaş'a, Salih Alp Yılmaz'a, Ömer Dartıcı'ya çok teşekkür ediyorum. Ömer'e özellikle teşekkür ediyorum. Kankamdır ta kendisi benim. Bana bu şüphe aldı sağ olsun. Vallahi öyle. Bunda da F2L çalışıyorum işte. Ha, çalışıyoruz işte ya. Bu arada matematik ödevine hala tepkiliyim. 30 küsür sayfa. Beyin meyin kalmıyor adamda ya. Ama matematiği severim de. Tudem bir de tudem. Oo. Coş. Neyse lan bunları sonra konuşuruz. Yarışmaya gelin konuşak. Allah Allah. Gelin lan yarışmaya. Gelin lan. Gelin lan. Neyse zaten videosunu çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonra görüşmek üzere.